Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. E T S bir kırk yedi tam sürüm geldi. E T S bir kırk yedi tam sürümün gelmesiyle birlikte herkesin aradığı, herkesin merakla beklediği otobüs modları, yolcu modları nasıl olacak, neler bekleyecek bizi. Ee, bunları size bahsedeyim. Setra beş yüz otuz bir D T bir model aracımız var. Ee, araç bir kırk yediye fixlendi. bir kırk yedide oynanabilir. bir kırk yedide şey. Ee, bir de nasıl söyleyeyim size, bu Passenger Mods vardı. Benim bir kırk dörtten beri tanıttığım, nasıl kurulduğunu gösterdiğim arkadaşlar. Bunun kurulumunu göstereceğim size. Hem aracı, e, indirebileceğiniz, alabilecek olduğunuz sitenin linkini vereceğim size. Bu araç mükemmel bir araba. Bu bir kırk yedide yol efektleri geldi. Araba sallanıyor falan. Arabada yani daha öncesine göre inanılmaz bir ventil sesi var. Daha önce böyle kaldırıma çıktığımızda falan oluyordu ama bunda daha farklı bir durum ve aracın yaylanması, retarder sesi, efektleri falan mükemmel bir seviyeye o geliş gelmiş bunda. Şimdi aracı ben size şöyle çok kısa hemen göstereyim. Böyle arkasına bunun ilave port bagaj falan takabiliyorsunuz. otuz beş A T beş yüz doksan olarak plakası olarak geliyor. Yani beş yüz otuz bir D T'yi pek Türkiye yollarında görmediniz ama yurt dışında bayağı olan bir araba. Farklı skinleri var, farklı şeyler var. Biz yurt dışında Hamburg'da olduğumuz için ben Flixbus kullandım. Ee, araç tamamen taşıyıcı Mods'a ait. Kendilerinin ellerine kollarına sağlık. Abdurrahman abimin ve emeği geçen tüm kardeşlerimin ellerine kollarına sağlık. Araba çok çok mükemmel olmuş. Şimdi geçelim asıl meseleye. Bu aracı almanızı, oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Sürüm fixlendiğinde aracın yenisini almıyorsunuz. Ee, sürüm fixlendiğinde size de fixleniyor araç. Bilginiz olsun. Detaylı bilgiyi Abdurrahman abinin Discord'undan da alabilirsiniz. Sitesinden de ulaşabilirsiniz. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar Passengers Mod indirme linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indiriyorsunuz. Şimdi gelelim şöyle aşağıya. İndirdiğinizde şu ortalıkta gezdirdiğim şu zımbırtı geliyor size. Bunu açıyorsunuz ve şunu unutmayın. D L C'si eksik olanlar da bu modu kullanabiliyor. Benim bir D L C'm eksik, iki D L C'm eksik, üç D L C'm eksik, dört D L C'm eksik. Harita D L C'niz fark etmiyor. Yani bir, e, Türkiye map'i gibi değil bu arkadaşlar. Şimdi ilk başta şu ikisini alıyorsunuz buradan.
Mod klasörünün içine atıyorsunuz. Yani bilgisayarım, belgeler, Euro Truck Simulator iki mod klasörünü buraya atıyorsunuz bunu. Addons tıklıyorsunuz. Bu ikisini de buradan alıyorsunuz S C T S dosyasını. Bunu da aynı şekilde buraya atıyorsunuz. Yani burada dört tane olacak. Neydi bunlar? Passenger Transport Base, Passengers Europa e, bir kırk beş S C S. Bakın tamam bir kırk beş. Passengers Europa No D L C bir kırk beş. Passengers Iberia bir kırk beş arkadaşlar. Daha sonra da beş yüz otuz bir D T modelini satın aldıktan sonra hem skin'i hem mod, e, araç kendisi geliyor. Şimdi bunların sıralaması ve şeyini göstereyim size. Giriş ekranı. Şimdi ilk geldiniz, modları aktif edeceksiniz. Mod yöneticisi dedik. İlk başta yani en altta Passengers Iberia. Daha sonra Passengers Europa. En üstte de Passengers Base dosyası olacak. Abi diyeceksiniz bana neden No D L C modunu koymadın? No D L C bakın tekrar ediyorum. Ondan sonra bu çakışıyor. No D L C'yi de kuruyorsunuz. Başka haritayla karışıyor. Gelip bunu on kere soruyorsunuz arkadaşlar. Bakın atlamadan videoyu izleyin. Zaten atladığınızda yapamayacaksınız bunu. No D L C sadece ve sadece harita D L C'si eksik olan arkadaşlar kuracak. Bunu size belirteyim. Yoksa bu burada duracak böyle boş boş. Sıralama bu şekilde. Onun üzerinde skin, onun üzerinde Setra beş yüz otuz bir D T var. Şimdi geliyoruz asıl meseleye. Size bir tane daha bir şey göstereceğim ben burada. Oyuna devam et dedik. Oyun açılmasını bekleyelim hemen. Tabii bunu yaptınız. Burada konu kapanmıyor. Burada ee, yani işlem tamam. Aa, ben bunu yaptım hemen gideyim yolculayayım taşıyayım. Yok. Dorse almamız gerekiyor. Şimdi bunu da size hemen göstereceğim. Ben dorse aldım, hepsini ayarladım. Hızlı da anlatıyorum. Hani videoyu başa alıp tekrar tekrar izleyin anlamadıysanız. Yani hem sizlerin zamanını almayayım hem de böyle kafa karışmasın. Kestirmeden anlatayım, konu kapansın. Kafanızda anlasın, ekran görüntüsü olanlar olur, bakanlar olur diye diğer modları kaldırdım. Grafik modumu falan kaldırdım. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar dorse alımı tıkladık. Şimdi Krone, şu zımbırtının adını söyleyeyim. Bir de standart dorse. Bakın burada bir şey var. Üçüncü. Bu e, yolcu modunun kendi dorsesi. Burada Intercity M dorseyi tıklıyorsunuz. Satın alıyorsunuz. Garajınıza gönderiyorsunuz. Dorse görünmez bir şekilde bunu orada takıyorsunuz. Buraya kadar da tamam. Dorseyi almazsanız yolcu falan yok. Unutun. Yani aa atladım ben bunu diyenler gitti şu anda. Ben size bunu belirteyim. Şimdi çalıştıralım.
Arabanın sesini size dıştan göstereyim. Klima sesi. üç tane farklı motor seçeneği var arkadaşlar. Şimdi ben size şeyi de anlatacağım. Korna. Şimdi gidiyoruz şeye doğru. Yani bu sadece kaldırımdan geçince bu ventil sesini yapacak zannetmeyin. Ben size tekrar tekrar söylüyorum. Yani araba yolda yaylandıkça ventil sesi geliyor. Ben bunu anlamadım. Bir anlam veremedim. Yalnız Passengers modda şöyle bir şey var. İkonlarında bir karışıklık var ama boş verin, yani bunu takmayın. Bu çalışıyor bu şekilde. Aa, bir şey yanlış yaptım demeyin. Şöyle. Şimdi buraya geldiniz. Enter dediniz. Yük piyasası. Kendi dorsemiz var çünkü bizim. Kiel. Hani bunu da götüreceğiz şimdi. Hem sizlerle birlikte şöyle daha yakın bir yer arıyorum. Video uzamasın. İş teslimatını falan görün diye. Hadi Kiel'e gidelim ya. Şöyle geldik. Evet, arabayı viteste unutursanız böyle kazma gibi bu arabayı stop eder. Şöyle kapılarını açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Enter'a bastık. Yolcularımız bindi. Kapımızı kapattık. Lastik efektlerine ve yaylanmaya bakın. Şimdi içeriden de süreceğim ben onu tabi. Şöyle bir otobana doğru çıkalım. Biraz içeriden görün.
Kesinlikle efekt yok. Yani tamamıyla arabanın şu anda kendi sesini duyuyorsunuz. Satın aldığınızda araç bu şekilde. Benim grafik modu biraz bunu karartıyordu. O yüzden onu da çıkardım. Yani bunu derken sadece bu otobüsü değil, tüm araçları karartıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Retarder vurduk. Teşekkür ederim. Retarder dinleteceğiz derken A I trafiğin içinden geçtik. Şimdi otobana çıkalım. Ben gene iki kamerasıyla size göstereceğim arkadaşlar onu. Hemen şöyle yapalım. Arabanın yaylanmasına bak abi. Ventil sesi gördünüz. Yani efekt yok. Arabanın kendi ventili. Tabii ben biraz kabin süspansiyonunu gerçekçi olması adına biraz düşürdüm bu yol efektinin eklenmesinden sonra. Belki de yani daha fazla ses çıkarır, bilmiyorum yani. Ben direkt videoya girdim. Yaylanmaya bak abi ya. Yemin ederim otobüs hissiyatını veriyor.
Yani fazlasıyla ulan şimdi bir yere gireceğiz. Eyvah. Bunlar aynı yere mi gidiyor lan? Aynı yere gidiyormuş. Oğlum madem aynı yere gidiyor niye beni uğraştırıyorsunuz ya? Oo, yankıya bak. Tabii ben size şunu söyleyeyim. Eğer bu yaylanma geldiyse abi ben size ne videolar çekerim. Ventilli ventilli. Neler olur siz biliyorsunuz mu? Gene yaptı. Özellikle bu arabada daha fazla. Hele ki ben size söyleyeyim, bozuk bir yola girdiğinizde inanılmaz ses geliyor. Hani böyle bir toprak yola falan girdiğinizde inanılmaz ses geliyor. Ben Passenger Mod yolcu taşıma modunu arkadaşlar yorumlara sabitleyeceğim. Aracı Setra beş yüz otuz bir D T modelinde alabileceğiniz sitenin linkini, ventile bak ya, yorumlara sabitleyeceğim. Videoyu atlayıp atlayıp da yarıda gidenler zaten o dorseyi almadığı için şu an olmuyor ya diyorlar. Geri gelip devam ettiler videoya. Kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonumuz açık arkadaşlar. Küçük bir destek de oradan sağlayabilirsiniz. Burada ne oluyor? Of of of, ventile bak. Hayda, bu burada gider vurur şimdi bunu ha. Ben sana söyleyeyim. Dedim mi? Dedim. Aklıma gelen başıma geldi. Ulan arabayı olduğu yere bırakıyorum. Arıza lambası yaktı araba. Yakar tabi.
otuz dört kilometre kaldı lan. otuz dört kilometreyi de şey yapmadan. Abi araba efsane olmuş ya. Gerçekten çok hoş, çok güzel olmuş araba. Taşıyıcı Mods Abdurrahman abim ve emeği geçen tüm arkadaşların ellerine, kollarına sağlık. Araç tamamen F P S dost. Abi sen nasıl bir ventilsin ya? Bak. Dur lan. Aldı başını gidiyor. Araba beni dinlemiyor. Videoda çok uzamasın diye biraz basıyorum ya. Evet arkadaşlar, Kiel'e geldik. Durağımız solda. Sen neler yapıyorsun Setra böyle ya. Herhangi bir ventili sesini arttırıcı falan herhangi bir şey yok arkadaşlar. Arabayı aldığınız gibi bu şekilde araba size ventil sesiyle birlikte gelir. Şöyle kapılarımızı açalım. Yolcularımızı indirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E T S iki ventil sesli Setra beş yüz otuz bir D T'yi satın alabilecek olduğunuz, bir kırk yedi için satın alabilecek olduğunuz sitenin linkini yorumlara sabitleyeceğim. No D L C yolcu modu, yani No D L C, yani D L C'si olanlar da e, kullanabilir. D L C'si eksik olanlar da kullanabilir. Ama Türkiye haritasında çalışmaz. Yani Türkiye haritası gelse de çalışmaz. Sadece yurt dışında çalışır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten haritanız oldu mu e, Türkiye haritasını kuramıyorsunuz. Ama ben yurt dışında da olsa böyle Flixbus kaplaması yaparım, işte şunu yaparım, bunu yaparım, sürmek sürerim diyen arkadaşlar varsa sizin için on numara e, bir mod arkadaşlar. Emeğe saygı diyerekten kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonuna da küçük bir göz atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.